Arkadaşlar merhaba. Yapı Kredi Bankası hisse satışı nasıl yapılır? Halka arz hisse nasıl satılır? Onu anlatacağım. Öncelikle yatırımlar yazan yere geldik. Hisse senetleri portföyümüze bakıyoruz. Europower karımız 958 lira 75 kuruş. Green Türk karımız 178 lira 70 kuruş. Burada satacağımız hisse Europower, üstüne tıkladık. Alış satış yazıyor. Burada satış yazan yere tıklıyoruz. Kaçtan satmak istersek satış veriyoruz. Şu an bugün %10 yaptığı için en yüksek fiyattan satış vereceğiz. Daha sonra adet yazıyoruz. Bizde toplam 25 adet var. 20 adet de satabiliriz. 15 adet de satabiliriz. Biz 25 adet satacağız. Şimdi süreyi seçeceğiz. Gün, kalanı iptal et, iptale kadar geçerli. Bu seçeneklerden birini seçeceğiz. Biz kalanı iptal eti seçiyoruz. 78 lira 95 kuruştan 25 adet 1969 lira 60 kuruş. 4 lira 13 kuruş komisyon kesiyor. Onay diyoruz. Ve talebimiz emirleştirilmiştir. Bakıyoruz hisse detayımıza. Satışımız gerçekleşmiş. 78 lira 95 kuruştan 25 adet kalanı iptal et seçeneğiyle emir takibimizde hissemizin satışı gerçekleşti. Bu hisseden karımız 958 lira 62 kuruş oldu. 7 gün üst üste tavan yapan hissemiz. Hisse senedi emir takibimizden çıkıyoruz. Şimdi portföyümüze tekrar bakacağız. Burada satış yaptığımız hisse portföyümüzden çıktı. Şimdi portföy detay yazan yere geliyoruz. Satış yaptığımız hisse T2 işlem günü sonunda adres hesabımıza aktarabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Every time I break, there's just more pain to